Selam dostlar. Yeni bir hafta, yeni bir umut. Piyasaya iyi başladık. Umarım diğer haftayla yükseliş tam başlar. Bu da bir dipnot olsun. Bugünkü airdrop'umuz Gate nokta i o'nun elli dolarlık airdrop'u dostlar. Gate nokta i o airdrop'larına katılmayan da ben airdrop yapıyorum demesin bu arada. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar, Gate nokta i o'dan kaydınız yoksa açıklamalar kısmına referans linkimi bırakacağım. Ayrıca airdrop linkimizi de bırakacağım. E, Gate nokta i o'nun çoğu airdrop'u Gleam airdrop'uyla aynı. Yapması çok basit. Hemen şöyle linkten aşağı girelim. Görüyorsunuz burada giriş için herhangi birini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Twitter'la giriyorum her zaman. Twitter'la bağlantımı yaptım. Follow Gate nokta i o Startup diyor. Gate nokta i o I D'mi istiyor. Giriş diyorum. Zaten Gate nokta i o Startup'ı takip ediyorum. Retweet diyor. Retweet görevini yaptım. Onun için otomatik kabul etti dostlar. <clears throat> What is R O I of M L K token diyor. Yani diyor ki bu token listelendiğinde yirmi dört saat içerisinde sizce kaç x yapar? Bilen on şanslı kullanıcıya elli dolar verecekler arkadaşlar. Sizlerin gözü önünde son yirmi yedi saat dediğine göre ben buraya parantez içerisinde sekiz parantezi kapatıyorum. X yazıyorum arkadaşlar. Onların gösterdiği örnek gibi. Ardından continue tuşuna basıyorum. Register on Gate nokta i o demiş. Gate nokta i o'ya kayıt olun demiş. Dostlar zaten kayıtlıydık. I D'nizi tekrar girin demiş. Girdik. Gate nokta i o Activity Channel'ı ziyaret edin diyor. Ettim. Telegram kullanıcı adımı istemiş. Şuradan hemen İngilizce kanallarının, Telegram kanallarının abone olmamızı istemişler. Ben zaten hepsine aboneyim dostlar. Yine de hata olmasın. Kontrol ediyorum. Startup sayfamızı ziyaret edin demiş. Ettik say.
Gate nokta io'da şey LinkedIn'de Gate nokta io'yu takip edin demiş. <clears throat> Açılsın dostlar. Zaten takip ediliyor. Devam diyoruz. Follow Hippo Global Twitter'da Hippo Global takip edin demiş. Daha önceki görevlerde bunları verdiği için arkadaşlar, mesela Hippo Global takip ettiğim için otomatik kabul ediyor zaten. K Y C'yi yaptınız mı diyor. Yaptım. Dostlar bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi tüm görevler yerine getirildi. Şansımız bol olsun. Umarım sekiz x yapar. Siz de tercihinizi seçip <clears throat> airdrop katılımına ulaşabilirsiniz. Saygılar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.